Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Buğlem. Bugün oyun <clears throat> tablet videosuyla geldim. Videosuyla geldim derken oyun oynayacağız. Sen de çok erkek oyunu vereceksiniz. Çünkü ben her oyunda cinsiyet seçmiyorum. Roblox oynayalım. Roblox'un cinsiyeti olmaz biliyorsunuz ki. Yani. Arkadaşımıza katılıyoruz. Neden bilmiyorum. Bilmiyorum ben, bilmiyorum. Düşeceğim galiba. Oh, nabzım yükseliyor. Ah, nabzım yükseliyor. Nabzım. Nabz yok. Nabz. Pani. Onunla pani. Pani. Evet, karakterimiz böyle. Yani karakterimizi para harcamak zorunda değiliz. Değiliz, değiliz. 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 Ben her zaman güzelim. Küçük kalmışız. Kardeşimizi arıyoruz arkadaşlar. Kardeşim oyunda. Karakterimizi değiştireceğiz. Kardeşim yanında. Altıma şöyle çirkin bir şey yapmaya çalışacağım. Çünkü arkadaşlar artık ben böyle değişik şeyler giyiyorum. Saç değişimi, saç değişimi. Yüzümüzü çıkaralım. Kardeşim beni yüzümden tanır. <laughs> İnsan çizme. Evet kardeşim, gidiyoruz. Her eve bakacağım çünkü kardeşim küçülüp insanların çocuğu da olabiliyor. Yazacak yüzünü bulabiliriz. Bu şekilde. Arkadaşlar karanlık gibi tabletimi göremiyorum. Evet. Bu eve de bakacağım. Kimse karakterimiz asıl belli olmaz. Kanki yapabilir. Erkek arkadaş, kız arkadaş. Buket ne oynuyor?
Ne yapacağız? Şu zengin evlere bakmak istiyorum. Hep zenginlerin çocuğu olabiliyor. Olabiliyor. İçi yazıyor. İçi ise küçük olabilir, büyük olabilir. Ya benim kardeşimin sağa sola bir anlatabiliyor. Buket bunlar içinde olabilir. Buket numarası. Yat asaya. Arkadaşlar, Buket de burada değilmiş. Buket neredesin? Arkadaşlar, kardeşim yok. Kesin burada falan. Oyun, bu oyunda mı? Şöyle bakalım ona göre. Bu çocuk onu nasıl gitti? Yok arkadaşlar, Buket trolleyeceğiz dedik. Buket burada değil. Ama katılırsa görür. Ona gidelim. Evet, ben olurum onunla yan yana arkadaşlar. Sessiz konuşmak zorunda kalıyorum. Sessiz konuşuyorum arkadaşlar. Şimdi bak, şimdi bu gece katılmayacağım yoksa görür. Beni aramaya başlar ve beni bulur. Buket. Sen daha yemedim ya. Arkadaşlar, yapacağız. Şu arada da bir şeyler yaptık. Yaşasın be. Sol 14. Şöyle. Açtım. Arkadaşlar, bukete de katılmayamam. Çünkü biraz şaka yapacağız. <laughs> Hadi. Lütfen lütfen. Ne çektiğimi çekesin olacak. Keşke ben çıkıyorum deseydim.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ya Allah'ım yeter ama. Arkadaşlar bu kere katılacağım. Ben yanlışlıkla girdim falan diyeceğim. İnşallah yani. Allah'ım inşallah. Arada gerçek hayatta karşılaştık yapmamı istiyorsanız yazın yorumlara. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Allah'ım. Yok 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 yok. Bu nerede? Nerede? Aha, keşke normalden girdim lan. Buket bir tuvalete gelsene. Girdim gördüm hemen. Bu gelmeden de mi geliyor diye bir yanıma geliyor aslında ama yok. Acaba neden? Böyle bir şey. Gidip gelip bana başka şehrinde başlayacak. Yandık yandık arkadaşlar. Giremiyorum. Allah'ım bu ne ya? Benim girdim. Pencere bak. Gireceğiz ya kardeşim. Şey yapacağız diye. Kışkırtma lan bu kek. Canım yanlışlıkla katıldım. Çıkıyorum. Çıkıyorum oyundan. Oyundan diyorum çıkıyorum çıkıyorum.
Çıkıyor musun?
Evet video çekeceğim. Buket.
Ne videosu?
Ya git video çekeceğim. Şey çekeceğim. Neydi adını? Bir tane oyun keşfettim.
Şak şok şok şok.
Aha. Hadi görüşürüz.
O hani böyle dönme şey mi?
Hadi görüşürüz hadi.
Görüşürüz.
Ne? Gel. Ses geliyor.
Kaçıp saklamamız lazım. Koşup koşup. Elbisemizi değiştir, değiştir.